Üstünde işleyeceğimiz 2 milimetrelik bir düzlük var. Takım 0101. Bu da dış çap takımı. G97 S3000 M3 G0 X98 Z2 98 işleyeceğim çap. Takımı hiç boşta, programın içerisinde hiç boşta gezdirmiyorum. Direkt işleyeceğim çapa geliyorum ama güvenli nokta olarak parçanın 2 mm açığında kalıyorum. G1 dedim. Lineer hareket Z eksi 36'ya kadar çıkacak.
36.
Gidecek. F0.2 ile işledi. X 100'e çıkacağım. Ham malzeme çapım. Takımımı